Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önceki videomda da söylediğim gibi Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk başta Google'a giriyoruz. Google'a girdik mi? Ara yerine basıyoruz. Basmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Geliyorum. Tamam arkadaşlar. Buraya Minecraft 1.18 APK indir yazıyorsunuz. En üstteki şu gösterdiğime tıklıyorsunuz. Gösterdiğime tıkladınız mı? Tamam. Böyle bir ekran çıkıyor. Aşağı iniyorsunuz. Şu değil. Affedersiniz. Şu. Şu. Buna basıyoruz arkadaşlar. Buna basıyoruz. Saniye bekletiyor. 4, 3, 2, 1, 0. APK indire basıyoruz. Ve böyle bir ekran çıkıyor. Ve indir diyoruz. Bu telefon numarası geliyor. Biz çarpıya basacağız. Çarpıya basıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Şuradaki aşağı indirme okuna basıyoruz. Sonra şu beyaz tuşa basacağız arkadaşlar. Bastık mı? Dosya. Yine de indire basacağız. Dosya indiriliyor diye ayrıntılar diyeceğiz ve bakın. Bu dosya indirilsin, ben geliyorum. Bakın GTA San Andreas. Buradan da oynayacağız GTA San Andreas. Minecraft nasıl yüklenir gösteriyorum. Tamam. Yarın GTA San Andreas videosunu izlemeyi unutmayın. Bu arada abone olup like atıp zil butonunu açmayı da unutmayın. Anında haberdar olsun. Zil butonunu açmayı asla asla unutmayın. Derken yüklendi. O dosyaya tıklıyoruz. İpucu diyor. Açılamaz diyor bende. Sizde açılır büyük ihtimalle. Ben dosya yöneticisine giriyorum. İndirilenlere basıyorum. MCPE yazıyor. Öyle bir yer çıkıyor. Yükle diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft finali yükleniyor. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı asla unutmayın.
Yani size yüklenecektir ama. Ben de neden yüklenmediğini biliyorum. Siz de yüklenecektir, mutlaka deneyin. Ben bu dosyayı sileyim. Siz silmeyin. Birisi silerse onu yanlışlıkla bir daha yükleyebilirsiniz arkadaşlar. GTA San Andreas'ın olduğunu kanıtını göstereyim. Bakın. GTA San Andreas'e basıyoruz. Ya sadece gerçekten de şey olduğunu göstereceğim. GTA San Andreas. Yalan olmadığını göstereceğim. Offline diyorum ben. Ve böyle giriyor. Ben buna basıyorum. Böyle giriyor işte. Girdiğimi göstereyim. Kanıt sadece bu. Arkadaşlar, inanmayanlar olur diye ben bunu gösteriyorum. Bakın, gerçek. Ben tabi yeni bölüm açacağım. Burada kalmışım ben. Suya düşüp kalmışım. Diyecektim. Oha, çıkabiliyorum. Ben çıkayım o zaman. Öyle videoyu bitirelim. Çık dostum çık. Çık dostum çık. Çıktık. Arkadaşlar işte. Böyle görüşürüz. Görüşürüz. Abone olup like etmeyi asla unutmayın bakın.